Öldüm galiba. Hayır, ölmeyeyim lan. Bas bana. Çok güzel bastı. Ben de gerekeni yapacağım. Evet. Evet arkadaşlar, Los Angeles'a mı gidiyoruz bir anda? Öyle bir oynadım ki bence gitmeliyiz. Ne oluyor arkadaşlar? Ultimiz de geldi. Gel lan buraya. Heh. Şimdi bu support'ta daha önce de oynamıştık.
Hoş geldin.
Kötü oynamıyordu en son. <laughs> En son kötü oynamamıştı. Şimdi bakalım nasıl oynayacak. Totem geçsem daha iyi olacak. Yanlışlıkla tarayıcıda kalmışız. Bastığıma yemin edebilirim ama kanıtlayabilir miyim? Kanıtlarım. Videodayız. İnşallah. <laughs> Neyse, kanıtlayamazsam orayı şey yaparız.
Zırh benim istediğim gibi avlanır.
Keserim. <laughs> Biz de böyle bir insanız. Şu lane'i yavaştan pushlayalım da. Buraya da bir vision atalım.
Rakip şampiyondan uzaklaş.
Diğer wave'i alamayız ya. Rakip hata yaparsa anca pushlarsa bak. Mesela şu an pushluyor. Pushlatmaması lazımdı. O minyonu var ya, garanti bana kaybettirmesi gerekiyordu. Kaybettirmedi. Sıkıntı yok. Benim için bayağı iyi. Leona da bize agresif koymuyor. Level birde bizi kesebileceklerini düşünmüyorlar mı acaba? Bir iki tane vuralım da. Support'u yokken diyecektim.
Kork benden.
Oy. Şöyle bastım be.
Avlanmak için güzel bir gün.
Çok güzel trade. Sadece support isminin hakkını verdi arkadaşlar. Yattı aşağıya. <laughs> Ama biz de şimdi kardeşim üst segment bir A D carry'yiz ya. Bir şey yapamaz. Eşleşemez. Hele ki Yuumi Kai'Sa'yla var ya. Aman Allah'ım. Gir kanki. Çok güzel geldik sana.
Sen bilirsin.
Oğlum. Senin şansına tüküreyim.
Ağaçlar.
Aa.
Ne kadar özlemişim.
İlk kan döküldü. Takımından biri katledildi.
Burada var ya, yandık bu arada, öldük. Öldük mü? Ya! Aa! Öldü tamam. Oğlum bu ne lan böyle? Ya var ya. V P falan değil ya. Çok kötü oldu. Allah Allah kahretmesin arkadaşlar. N T diyelim. Bizim support'un siperleri var ya, efsane ya. Çok iyi oldu.
Burayı sevdim. Kalırım belki.
İyi bari.
Av
Xayah hasar atamıyor bu arada ha. Flash'ı da yok onun. Pinklesek aslında gank atsa çok iyi olur ya.
izi kalır.
Biz iki tane kill almış olsaydık var ya, şu an maç
Yolunu bulmalıyım.
çok iyi olacaktı da. Söyleyebileceğimiz bir sürü şey var arkadaşlar, öyle düşünün.
Kaysa, bu adı unutma.
Arındırımız olsaydı falan. Akardı yani, öyle söyleyeyim.
Skill yok. Skill'i yok. beş olmuş. Ben de oldum. Supportum da olsa. Leon'un ultisini yemeyiz. Arındır atarız. Hmm. Yok. Yok olsa da kesemeyiz ya bence. Ve Kai'Sa'ya sanki gizli bir buff gelmiş arkadaşlar. Ne dediniz o işe? Normalde lane'de bu kadar fazla hasar sağlayamazsınız ya. Bizimki az. Ya bir denesek mi ya? Ya ama şimdi ligde kasıyoruz ya. Ölürsek maçı taşıyamayabiliriz arkadaşlar. Öyle bir sıkıntımız mevcut. White Paradise gel oğlum buraya. Skill yok bak yine. B S yollamayacağım ben size. Öyle bir söylenti varmış. Şu Ekko falan bir gank mi atacak acaba?
Hayatta kalmayı öğretti.
Bakalım.
Ben de ona yaşamayı öğreteceğim.
Bu kadar beklemişken var ya, ben adamlara dalmam ha, ben size söyleyeyim.
Geliyorum.
Aha. Ama bak Ekko da burada.
Rakip şampiyondan uzaklaş. Rakip görünmüyor.
Burayı sevdim. Kalırım belki.
Bizim item bitti yani. Item bitmişken oynamak çok mantıklı değil ama. Dodge'lamaya çalışıyorum da orada da bir fight dönüyor arkadaşlar.
Rakip seriye
Orada bir patladı bizim takım. Kanka kaçabiliyorsan kaç. Okey.
Artık avcı benim.
Şu lane'i bir pushlayalım da base'e gidelim. Ejder alındı. Çok önemli değil ama şu an az önce oynamış olduğum gibi safe oynamayacağım.
Bir yerde.
Çünkü Kai'Sa'mız arkadaşlar şu dakikalarda çalışıyor. Ben size söyleyeyim. E'si de yok. Base'e gitmeyeceksin. İzin vermeyeceğim.
Geliyorum. Üst kule saldırı altında.
Oo.
Rakip görünmüyor.
Zaaflarını bulmalıyım.
<laughs> Basitsin ya. Oy, hasara bak ya. Neymiş lan bu? Bu Kai'Sa var ya, bufflanmış, ben size söyleyeyim. Gizli bir buff almış bu şampiyon bak. Ciddi söylüyorum, böyle değil de. Yalan mı siz söyleyin.
Geri çekil.
Ben maçı garanti taşırım, ben size söyleyeyim ya. Ben size bunun bir sözünü vermek istiyorum diyeceğim. Böyle verirsek sözümüz kaybedeceğiz. Vermiyorum sözümüz. Ne zaman büyük konuşsak patlıyoruz çünkü de. Of, hasara bak, adam gelir gelmez öldü ki. Paradise gel oğlum buraya. Ananı avradını, harbi geldi lan adam. Delikanlı adammış. Vallahi öldük ha. <laughs> Çok iyi. Leona fokus ama maalesef.
Geçiyor. Buraya kadar. Üst kule saldırı altında.
Rakip aman vermiyor. Kule yıkıldı.
Arındırı atmayacağım da ben burayı taşıdım.
Rakip katledildi.
Uçabilsem uçacağım, uçamıyorum. Kanatların var ruhunda. Ne haber bebeğim? Lena ne haber lan it? <laughs> Lena balonu patladı arkadaşlar.
Mükemmel.
Ben bu maçı verirsem ben de Shima değilim arkadaşlar. Rahatta kalın. Rahatta kalın.
Ejderi katledildi.
Yatın oğlum aşağıya.
Av olan sensin. Geri dönemeyenlerin adına savaşmaya geldim.
Adam utanmasa kesecek.
Seriye bağladın.
Orayı da kesti la bizimki. Utandığından pek düşünmüyordum da neyse, utanmıyormuş harbi. Oğlum, helal lan sana. Görüş mörüş alması bayağı takdire şayan bir hareket, ben size söyleyeyim. Abi bir tane daha kule almayı deneyip ölmeyi deneyebiliriz. Ben de şöyle bir tane vision attım. Arındır gelsin, ölmeyiz. Ekko gelecek ilk önce.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Mavisi çıkıyor aslında da adamlara baksanıza nasıl geliyorlar. Sanki kötü bir şey söyledik adamlara ya.
Neymişsin görelim bakalım.
Aslanım sakin ol. E öldün şimdi. Ne oldu? Yattın aşağıya. Değdi mi? Ha, değdim mesela. Sen niye beni içine alıyorsun? Ben öyle bildiğin A D C'lere benzemedim. Girdiğin gibi kaçarsın böyle kanks. Nerede o eleman? Lina ne haber? Pardon, Lena'ymış. Lena'cığım sana az önce... Bir dakika. Tamam, ilk onu keselim. Sıkıntı yok ama ondan sonra onu keseceğiz tabii ki arkadaşlar. Yatacak aşağıya. Sakin olduğunuz bir anda. Kaptanınız Shima konuştu. Abi neş meş bilmem ne bir şey alalım. Alamayız. Ben kendime güvenmedim.
Barona saldır.
Yok kanka, saldırmayalım. Bu da bitti.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Bir tane civa aldık. Duvak, arındır iki, civa üç. Of. Ben daha ölmem ki. Sen yukarı al. Aha. Zaten ne haber aşkom? Ulti atacaksın. Biliyoruz. Atamadı. Of. Skill dodge. Dodge Mechanics.
İkide iki.
Sana da geleceğim.
Destan yazdı.
Ay, hasara bakar mısınız? Oğlum çok iyi lan. Ama seni kesmeyi çok isterim. You know.
Neyse ya, sal Berkay. Şımarma lan. Aa, ne oluyor? Geçit meçit de gelsek abi.
Geliyorum.
Abi orada pentam var, hissettim. Koşun. Almasınlar almasınlar. Ulti atılabilir. Atılmadı.
Ah ağaçlar.
Rakip takım Baron Nashor'u katletti.
Sakin oldunuz. Shima Baba kazandırdı burayı kardeşim.
İkide iki.
Ama geç kaldık, yapacak bir şey yok.
Rakip katledildi.
Hiçliğin birinci kuralı.
Ya adamlar base'e gitmiştir de. Red duruyor mu? Aha vallahi duruyor.
Bu adı unutma.
Hayır. Oğlum onu alsaydım var ya gerçekten çok sinirlenirdim. Bak ben sana söyleyeyim. Oğlum onu alsaydı var ya.
Kalırım belki.
Geldim. Garen yattı aşağıya, sıkıntı yok. Ekko ne haber kanks? Sana ne haber dediysem ne haber demeni beklerdim. Oha. Vallahi bir şey beklemiyorum, özür dilerim. Ben bu saatten sonra hiç kimseden hiçbir şey beklemiyorum ama senden Lena seni kesmeyi beklerim. Duvak var mı? Yok. Civan var. Öldüm galiba. Hayır, ölmeyeyim lan. Bas bana.
Bu zırh benim istediğim gibi avlanır.
Çok güzel bastı. Ben de gerekeni yapacağım. Evet. Evet arkadaşlar, Los Angeles'a mı gidiyoruz bir anda? Öyle bir oynadım ki bence gitmeliyiz. Mavi alalım. Basacağım onlara.
Kalmayı ben de onu yaşamayı öğreteceğim.
Floxy gel oğlum buraya. Ne oluyor arkadaşlar? Ultimiz de geldi. Gel lan buraya. Heh. Hayır öldüm ki. Öldüm, sıkıntı yok. Sen de ölürsün inşallah kedi. Enti arkadaşlar. Şuradan bir kule alalım hemen.
Ah ağaçlık.
Kadim ejderhaya saldır.
Biter ya. Tamam, gel gel.
Mükemmel.
Var ya bu şampiyonu gerçekten böyle oynayan üç beş tane adam varsa içinde var mıyızdır sizler söyleyin arkadaşlar. Kaç K vurmuşuz acaba?
Burada savaşacağız. Ne dersin?
Başta var ya iki kez öldük bir de ya.
Hayatta kalmanın yolu bu.
Namus döven ne lan, bu ne biçim isim? Yeni fark ettim. Oğlum bizim takımda iki on varmış. Iy, neyse. Oha. <laughs> Hasara masara bakın. Neyse G G arkadaşlar. Akshan gelmiş. Kara çocuk ne var ya? Sucuklu yumurta. Adamsın kankacım. Bot lane'e bak. Çok garip bir ikili var karşımızda chat. Ne dediniz o işe? Üe, sakin ol dostum.
Bir fark yaratacağım. Başka yolu yok.
Oğlum. O skill ne alaka? Bu adam mepek. Ben size söyleyeyim. Bu adam hile. Ama merak etmeyin. Hile falan dinlemeyeceğiz. Benim Kai'Sa hilelere karşı böyle bir anti bariyer gibi bir şey duruyor arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Güzel skin.
Dünyayı kurtarmak için güzel bir gün.
Aha. Balon lan bu çocuk. Bizim balonumuz yoksa bir anda. Şuradaki yeri aldın mı? Almadın. Sen nereye gittin ki?
Rakip görünmüyor. Geliyorum.
Benim build'im bu sabit ya. Son durak Nashor. Şimdi bu ikinci build item'da build'de genelde şey çıkıyor elemanlar. Ama onlar çok Kai'Sa bildiklerini düşünmüyorum. Bir dakika.
Bir rakibi katlettin.
Bana ulti multi atma, kafanı kopartmayayım şimdi. Şimdi şöyle yapalım bir dakika. Bu konu hakkında bir yorum yapalım. Ben normalde first item kesinlikle ama kesinlikle zaten şu anki Kai'Sa oynayan herkes zaten aynı build çıkıyor. İlk item'da son durak alınıyor. İkinci item'da benim diğer oyunculardan biraz daha farklı çıktığım item Nashor'un dişi. Onlar ne çıkıyor? Runaan'ın kasırgası çıkıyor. Ben Runaan'ın kasırgasını hasarı beğenmiyorum.
Grup ve ejderi ortaya çıktı.
Yetmiyor gibi bir his var. Belki alıştığım içindir, belki başka bir şeydir ama Runaan'ın kasırgasını kısacası beğenmiyorum ama şu an arkadaşlar Q'yu açtığınız anda Kai'Sa köpeğe dönüşüyor bir tık. Bir de yedi level olunca Q fullleniyor ya. Fullleyemedik daha. Olacağız şimdi yedi. Evet. Şimdi adamlar düşünsün diyeceksiniz. Bizim frontlar frontlasın abi. Nasıl frontluyorsunuz? Bize gösterin bunu. Beni bir tık kaldırdı çocuk.
Altında.
Adamlar ejdere girdi bu arada.
Takımın ejderi
Helal lan sana.
takımından biri katledildi.
Oynarız ha.
Bir rakibi katlettin.
Let's go.
Seriye bağladı. Seriye bağladı.
Akshan. Gel bir akşam.
Büyülü gruba saldır.
Gel bir kardeşim, aman diyeyim. Şaka yaptığımdan gelme.
Umudunu bulmaktır.
Gel lan buraya.
Hadi hadi.
Aman vermiyor.
Ya sen niye geldin ki şimdi ya? Öleceğini bile bile buraya geliyorsun. Akshan da yok yani, anladınız mı? Easy bro.
Buraya kadar.
Gelin gelin.
Yine geliriz.
Jace gelecek sanki bir tık. Hazırlıklıyız. Totemi attık.
Takımından biri katledildi.
Oo, hoş geldin.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Yakından izlemeye mi geldin? Oğlum yine beş kişi oldu bunlar ya. Ya ananı avradını ya. Attım flash'ı koydum.
Başka sebebe gerek yok.
O adam ölmezse büyük sıkıntı arkadaşlar.
Bir rakibi katlettin.
Renekton niye bize report dedi, ben onu anlamadım. Renekton'un psikolojik sıkıntıları varmış. Başka bir sebebi olamaz. Tut abicim. Ben niye yedim? Interestingmiş bu olay. Ölmeyeyim butonuyum. Öl-, ölmedim. Ölmem. Tamam.
Takımından biri katledildi.
Dur kanka.
Bir rakibi katlettin. İkide iki. Üçte üç.
Ananı avradını.
Seriye bağladın.
Ah bir de onu tuttursak.
Muhafızlar korkularıyla ölüm korkusu da yok. Biliyor.
Ananı avradını.
Nashor'u katlettin.
Bu beni öldürmez herhalde ya.
Karanlık önceden de gelirmiş.
Allah razı olsun lan senden.
Ezip geçiyorsun.
Allah'ım Allah'ım.
İkide iki.
Hadi lan. Dörtte dört atacağım. Gel buraya. Kardeşim bir dakika şöyle bir bir anda. Neyse atlamayacağım ya. Ama bir tane W attım öldü. Tüh.
Rakibin kulesi
Kai'Sa V P kolu geldi. İşte iki insan vardır.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Buna insan demek hani biraz... Ee... Oy! Şimacım sakin olmanı öneriyorum sana dostum. Arkadaşlar oyun böyle kazanılır. Oyun böyle taşınır. Böyle insanların insan demeye bile hani gerçekten çekiniyorum. Ağzını böyle kapatırsınız ama ee, bu çocuk hani hala bize küfrettiği için hani senin yüzünden. Ben ne yaptım? Hiçbir suçum yok ama yani bu onu algılayacak düzeyde bir oyuncu olmadığı, insan olmadığı için. O yüzden arkadaşlar bir şey demeye gerek yok. G G V P diyelim. Hasarı falan gösterelim. Yatalım aşağıya. İki maç tek video. Like atalım mı çocuğa? Atmayalım. Attım ama yanlışlıkla. Neyse N T. Hasar falan bu şekildeydi.